Lütfen buyurun, lütfen buyurun. Evet, tahmin edemeyeceğiniz bir heyecan duyuyorum. Çünkü 20 Ocak 2020'de ben bu tahterevalli siyasetini nasıl bitirebiliriz sorusunun cevabını esnaf gezmek olarak cevaplandırdıktan sonra ilk yaptığım gezi Antalya'ya oldu. Antalya'nın o zaman tüm ilçelerini ve dükkan dükkan esnaflarını gezdim. Ben dükkan diyorum, kusuruma bakmayın. Sonra iş insanlarını görünce tabii aklıma geldi. Sonra bizim ekonomik kurmaylarıyla akşam da oturduk uzun erimli, onların konuştuğu bizim dinleyip not aldığımız, soruları onların sorup bizim cevaplandırdığımız, bizim nutuk atmadığımız bir çalışma yaptık. Bu Türkiye'de ilkti. Ve sadece Antalya ile kalmadı. Antalya'dan başladık ve Hakkari'den Edirne'ye kadar ben ve arkadaşlarım dolaştık. Yani tetiği siz çektiniz, ittirmeyi siz yaptınız. O kadar istifade ettik ki Türkiye'yi öğrenmek amaçlı yola çıktık. Ben normal şartlarda sadece partilerimizle beraber olsaydık değerli Hazirun şu anda burada farklı bir konuşma yapardım. Ama hakkınızı teslim etmek istiyorum ve bir konuda bir konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi siyasi partiler seçime girerler. Biz bunu niye yaptık ve hala yapmaya niye devam ediyoruz? Siyasi partiler seçime girerler, seçmen beğendiğine oy verir ve oylarını paylaştırır. 15 yıl üniversitede ben demokrasi anlattım ve anlattığım demokrasinin mihenk taşlarından bir tanesi demokrasi sınıflar arasındaki geçirgenliği sağlar. Yani işçisin sen, işçi kal, olmaz iş. İşçi bir annenin babanın çocuğu olursun. Devlet sana fırsat eşitliği sunar ve Türkiye'nin en zenginlerinden, en tahsillilerinden, en büyüklerinden birisi olabilirsin. Bu fırsatı sağlar. Demokrasilerin bir özelliği budur. Bir diğeri de Hür iradeyle sandığa atılmış oyun sayıldıktan sonra sonucunu tartışamazsın. Yani siz hür iradenizle o sandığa attığınız oyu benim beğenmeme hakkım olamaz. Yani ne demek istiyorum? O seçim sonuçlarına göre siz işaret edersiniz. Dersiniz ki bize onu dediniz 2023'te. Meral Hanım ve İYİ Parti sizi biz muhalefet ettik. Aynı 2018'de dediğiniz gibi. İktidara da döndünüz, dediniz ki sizi de iktidar ettik. Siz hizmet etmekle yükümlüsünüz. Biz ise yani muhalefet olarak bizi tanımladığınız için biz ise sizin avukatlığınızı yapmakla yükümlüyüz. Şimdi 2010'dan başlayan bir büyük itirazın şekillendiği şahıs karşınızda duruyor. 2010 referandumu, o meşhur referandum olmasaydı 15 Temmuz 2016 o hain kalkışma olmazdı. Çok çabaladım ben bu konuyla ilgili olarak, kimselere dinletemedim. En baştan en sona kadar herkesle konuştum ama dinletemedim, anlatamadım. Çünkü demin Nesrin Hanım söylediği gibi ben bir kadındım. Yıllar sonra bir davette ismini söyleyemeyeceğim çok önemli bir devlet insanı eşime döndü, dedi ki, rahmetli oldu, dedi ki bu kıza iyi bak. Çok cesur, hep doğruları söyler. Eşim de döndü dedi ki, bize de söyledi dedi. Eşim de ona döndü dedi ki, ama kimse onu dinlemiyor. O da dedi ki o zaman çok gençti, 40 yaşındaydı ve kadındı. Şimdi hem genç hem kadın olduğunuzda çift taraflı dinlenmiyor. 2010 referandumuna gitmesin diye o yasa, ben en tepedekinden en sonuna kadar herkesle bizzat konuştum. Bana denilen her şey, merak etme, her şey kontrol altında. Kontrol altında olmadığı gün gibi oşağa çıktı ve Türk milleti, devleti köprüden, sokaktan topladı getirdi. Şimdi birincisi bu. İkincisi, 2017'de parti purti yok o zaman hayatımızda, çılgın gibi hayırcı olduk. Gene bu salonda, yani Antalya'da bir salonda, otelin salonunu söylemeyeyim, bir salonda gene hayır için gene çalıştık, gene başarılı olamadık. Yani orada hayır çıkartmaya başarılı olamadık. Sonra İYİ Parti kuruldu.
Fakat o 2017'deki kazanma, yani bu ucube sistemin kazanılmış olması, bu ucube sistemi, tek adam sistemini hayatımıza katmış olması ve hayatımızın merkezine getirmiş olması, iş insanlarından tutun, atanamayan öğretmene kadar, emekliye kadar herkesi çırak çıkardı. Çünkü yetki devrinin olmadığı, yetkinin tümünün tek kişide toplandığı, işlerin hızlı gideceği zannedilirken tam tersine tökezlendiği bir sistemden bahsediyorum. Ama biz bu mücadeleyi, bu ucube sistem, bu yamuk sistem mücadelesini Tayyip Erdoğan gitsin üzerinden, o kazanır korkusu üzerinden yaptığımız için de bir türlü bu sistemi, bu ucube sistemin mutlaka değişmesi gerektiğini milletimize anlatamadık. Yani düşmanlık üzerinden, kutuplaşma üzerinden yapılan propagandada sınıfta kaldık. Şimdi bu çerçevede baktığımız zaman 2018'de ittifak sistemi hayatımızda yer aldığı için biz de ittifakla yola çıktık. O ittifak sisteminde gene uçtuk, kaçtık, açtık derken propaganda zamanı muhalif seçmen hakikaten çok duygusal davranıyor. Ölçülüyor son derece, yani Türkiye ortalamasının üstünde bir tutumu olan, eğitimi olan, geliri olan bir seçmen kitlesi ama gerçekten uçuyor. Yani duygusallığı çok ön planda. İş hayatınızda matematik geçerli ama bu işte duygular had safhada. Şimdi gene uçtuk kaçtık. Sonuçta büyük bir hayal kırıklığı yaşandı. Hızlı hızlı geçeceğim. Ve hepimiz aday olduk. Ben oldum, Sayın İnce oldu, Sayın Temel Karamollaoğlu oldu. Adayları olduk, olduk, olduk. Sayın Erdoğan ben tek onlar hepsi dedi ve biz kazanamadık. Sonra 2019 geldi. 2019'da biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne gittik, bir teklifte bulunduk. Biz teklif ettik. Yani dedik ki ortak gidelim, İstanbul, Ankara, Antalya, Adana gibi büyük şehirleri alırsak eğer biz AK Parti'den, yani rekabet ederek alırsak, dövüşmeden, kavga etmeden, düşmanlaştırmadan, çünkü yerel seçimlerde biraz daha projelerin tartışıldığı bir sistem olduğu için alabilirsek, gene Sayın Erdoğan'a göre İstanbul'u alan Türkiye'yi alır olduğuna göre morali yere düşmüş, umudu kaybolmuş muhalif seçmeni ayağa kaldırabiliriz dedik. Kabul gördü. Bir ay falan bir kendi aralarında tartıştılar. Kabul gördü. Ondan sonra masaya oturduk. Ben arkadaşlarıma bir talimat verdim. Dedim ki Türkiye İyi Parti, Türkiye'yi tercih edeceksiniz. Türkiye İyi Parti, Türkiye'yi tercih edeceksiniz. Şimdi ben 30 senelik politikacıyım ve siyasi olarak sağ kalmış tek kadın politikacıyım. DP gibi bir partide politikaya başlamışım. Böyle çırak çıkacak gözüm var mı? Yok. Ama 19 ilçe, 4 beldeyle durumu kapattık. Sebebi neydi? Sebebi Türkiye'nin kazanmasıydı. İyi Parti öncelikle değildi. Sizi ayağa, yani muhalif seçmeni ayağa kaldırmak, tekrar umutlandırmaktı. Sonra işte altılı masa derken 2023'e geldik. 2023'ü uzun uzun anlatmıyorum. Sonucu bir başarısızlıktır. İsteyen benim üzerime bıraksın, isteyen ortaklaştırsın, bir şey fark etmiyor. Netice itibariyle başaramadık. Yani tamamı suçu bana yıksanız ne yazar ki? Yani sonuçta başaramadık. Sonra döndük. Biz bu ucube sistemi değiştiremediğimiz bir oyun alanında milletin sesi olmak, bu kutup siyasetini ortadan kaldırmak, oculuk buculuk işini ortadan kaldırmak, milletin sesi olmak üzere demin anlattığım gibi kurulmuş bir siyasi parti niçin bu ucube sistemin dayattığı sisteme uyuyoruz diye tartıştık. Ve sonuç itibariyle adını hür ve müstakil koyduğumuz yerel seçim olduğu için de çok daha hem zor hem de gelecek açısından çok önemli bir karar aldık. Yani size kendimizi teslim ettik. Şimdi bu bir yerel seçim. Bu yerel seçimde gördük ki biz ondan evvel İstanbul'u, Ankara'yı, Antalya'yı almış olmanın bu ucube sistemi değiştirecek gücü vermediğini gördük. Doğru mu? Vermedi. Değiştiremedik. Sonuç itibariyle demek ki biz yeni bir yol bulmalıydık ve yol açmalıydık. Onun için de kendimizi sizlerin tartısına koyduk. Hür ve müstakil denilen mesele neyi getirdi? Şu anda Türkiye'de hemen hemen her siyasi partinin aday çıkarıp sizlerle projelerini yarıştırdığı, hizmetlerini nispeten yarıştırdığı ve illerde artık şuculuk buculuk konuşmasının çok daha az olduğu ve sonuç itibariyle mecburen ve mecburiyetten belediye başkan adayları hizmet anlayışlarını, projelerini anlatmak durumunda kaldıkları bir seçimi inşa etmeye çalışıyoruz. İnşallah inşa ettik. Yolculuğumuz budur. Şimdi ama bir şey oldu. Gene benim yaş grubumdakiler bilir. Anavatan DYP kavgası vardı bu ülkede. Ben Doğru Yol Partisi'nde politikaya başladım. Ve o rekabet, yani kavga görünüşlü rekabetti ama iki taraf da birbirinin partisine elini uzatmazdı. Şimdi biz İstanbul, Ankara, Antalya, Adana gibi, mesela İzmir'i saymıyorum. İzmir'de desteklemiştik biz o zaman ama neticede İzmir'de yani CHP'nin o kadar büyük bir gücü var ki, hani o ceketle kola kutusu işi var ya, ona da itiraz ediyorum ama neyse, o nedenle onlar almış olsun. Şimdi ilginç bir şey oldu. Biz bu belediye başkanlarımıza kefalet koyduk. Bu belediye başkanlarımız diye konuşuyorum. Onlarla ilgili her türlü onlara yapılan yanlışlıkların karşısında durduk. Kendi partilerinden daha fazla durduk. Mesela dava görüldüğü zaman Sayın İmamoğlu'nun yanına gittim. Bir hafta ölmüş anama sövüldü televizyonlardan. Niye gittin diye. Sonra Sayın Muhittin Böcek hastalandı. Çeşitli şeyler çıktı hakkında. İşte şöyle oldu, böyle oldu diye. Antalya sökün etti benim ofisime. Genel merkeze sökün etti. Dediler ki o dönmez artık. Şunu seçelim. İzin ver, şunu seçelim. Konuş Sayın Kılıçdaroğlu'yla, şunu getirelim. Şunu yapalım, şunu yapalım. Bunların her birini Sayın Muhittin Böcek biliyor. Ben de dedim ki çok ayıp bir şey bu. Çok ahlaksız bir şey bu. Milletin seçtiği şahıs hasta, bugün öldü, yarın öldü, şöyle oldu, böyle oldu ya biz karar veremeyiz. Bu çok günahtır, ahlaksızlıktır dedim ve nitekim Sayın Muhittin Böcek iyileşti, aranıza katıldı. Aynı şekilde Ankara'da da benzer şeyler oldu. Bu karşınızda duran şahıs sapasağlam bu arkadaşlarımızın yanında durdu. Ama ne oldu? Biz hür ve müstakil kararı aldıktan sonra Ankara'da övünüyor arkadaşlar. Ben daha büyüğünü söyleyeyim. İl başkanı, ilçe başkanı, bütün belediye, birçok belediye meclis üyelerimiz dahil Yönetimde olan arkadaşlarımız dahil Ankara'da 7'den 77'ye herkes istifa etti. Niçin? Hür ve müstakil kararı aldığımız için. Şimdi buraya bir mim koydum. Batılılar derler bilirsiniz, not that. Not et bunu. Not ettik. Seçiminde yardımcı olan, arkasında duran bir siyasi partinin yöneticilerine bunu yapan, gerisini söylemeyeyim. Aynı şey Antalya'da oldu. O biraz daha orta karar gitti. Belediye meclis üyelerimiz, eski il başkanlarımız, şunlar bunlar hatta oldular. Benzer bir durum İstanbul'da biraz daha üstten belediye meclis üyeleriyle sınırlı kaldı. Bazı ilçe başkanları, ama asıl vahim olanı ne biliyor musunuz? Bununla bu arkadaşların övünmesi. Şimdi siyasi partilerden birbirine elbette birbirine geliş gidişler olabilir. Yani o onu belediye başkanı adayı yapmaz, o onu bir şey yapmaz, o bir yer, o partiye transfer olur, onlar olur. Ama şu hareket yapıldığı andan itibaren eğer sistemi boşaltacak kadar bu işin içine girmişse bir belediye başkanı, bu gerçekten ahlaksızlıktır, gerçekten siyasi etiğe uymayan bir durumdur. Ben de Meral Akşener'sem elbette bu sahtekarlıkların gereğini yapmak benim için bir namus borcudur. Şimdi bu hafta, evet dündü 18'inde Çanakkale zaferini kutladık. Çanakkale'de Türkiye'nin her yerinden şehit olmuş kardeşlerimizi andık. Başta Atatürk'ümüz olmak üzere orada can veren, şehit olan, gazi olan, sonra ebediyete intikal eden bütün büyüklerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Allah Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin inşallah. Şimdi Atatürk'ümüz dedim. Atatürk'ün en fazla dikkat ettiği şey meclisti. Şimdi bu ucube sistemle meclis diye bir durum kalmadı arkadaşlar. Milletvekillerinin, bakın yanımda milletvekillerimiz var. Başka siyasi partilerinde milletvekilleri var. Onların da kıymeti harbiyesi yok. Milletvekili sizin seçtiğiniz insan, sizin adınıza orada ama sizin adınıza söz söylemenin dışında hiçbir işlevi yok.
Bakan atanan şahıs bir devlet memuru çoğu zaman ve o milletvekillerinin telefonuna çıkmıyor. Dolayısıyla siz seçiyorsunuz, avara kasnak. Meclisin o kadar önemli görevleri vardır ki Atatürk bunu çok öncesinden işaret etmiştir. Daha İstiklal Savaşı başlamadan İstanbul işgal edildiğinde işaret etmiştir. Daha Anadolu'yu ikna etme gezisi esnasında işaret etmiştir. Yani İstanbul bir başkent İngilizler tarafından, İtilaf devletleri tarafından işgal edildiğinde meclis kapanmıştır. Atatürk'ümüzün söylediği şey şu: derhal bir seçim yapıp kendi aramızda, yani şehirlerden temsilciler gönderip Ankara'da bir meclisi mebusan açmalıyızdır. Yani meclissiz olmaz. Bugün meclisin kıymeti harbiyesi sıfırdır. Bu kadar çığlık çığlığa bu ucube sistem üzerinde konuşma nedenim hepiniz için. Şimdi o bakana ulaşma, iş insanlarına sesleniyorum. O bakana ulaşmak için arada kaç kişi var? Hani şu hareketler her şey geçecekti, her şey düzelecekti. Böyle bir durum yok. Onun için de bu seçimlerde bize destek istiyorum. Hem ilçe belediye başkan adaylarımıza destek istiyorum Antalya'da, hem de Nesrin Hanım'a destek istiyorum. Bunun anlamı şu: iki kulağı birden çekin. Allah rızası için çekin ve tutun ellerimi, tutun ellerimi, verin gücü, verin bana gücü. Bakın muhalefet nasıl yapılıyormuş, hep beraber görün. Şimdi bugün ilçeleri gezdik. Son sözlerim olarak ilçelerde bakın neler çıkıyor. Tam 50 tane program yapmış olacağım ben seçim bittiğinde. Ve miting yapmıyorum, öyle toplantı yapmıyorum. Bildiğiniz tabanvay geziyorum. Emekliler aç aç. Antalya gibi ekonomisi yüksek bir şehirde bile aç. Ben sizin huzurunuzda hazır basın da buradayken 11 gün kaldı. Sayın Erdoğan'a sesleniyorum. Sayın Erdoğan, bakın emekliler, değerli emekli kardeşlerim, Bağkurlusundan SSK'sına kadar hepsi için söylüyorum bunu. 7.000 lira bayram ikramiyesi ver Sayın Erdoğan. İki dudağının arasında. Sonra dön, sonra dön, 11.000 lira seyyanen zam yap o insanlara. Sonra da yalnız iş insanlarının sisteminde problemler yarattı vergisiyle ilgili bu asgari ücret yükseltilmesinin, onu üstlenmesi lazımdı devletin bir kısmının, yani o zammın bir kısmının sigortasının.
Yatırılan o size düşen faslın hiç değilse yarısını devlet ödemeliydi. O başka, ama asgari ücret seviyesine kadar çıkar emekli kardeşlerimizin maaşlarını. Şimdi bunu yaptın yaptın. Yapmadın, emeklilerin oylarına talibim. Ve görün bakın, bakın kök söktüreceğim, kök. Her yerde emekli konuşarak kök söktüreceğim. Bu esnafları gezerken gördüğüm bir başka şey de plansızlık, programsızlıktı. Şimdi ikinci konumuz öğretmenler. Yahu arkadaşlar, ben öğretmen okulu mezunuyum. Tayin oldum 2 ay sonra, mezun oldum 2 ay sonra tayinim çıktı. Daha sonra İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih bölümünü bitirdim. Gene 2 ay sonra lise öğretmenliğine tayinim çıktı. Çünkü planlı programlı öğretmen yetiştiriliyordu. Lazım kadar, ihtiyaç kadar. Bu kadar okulu açtınız. Onca genci öğretmen olmak üzere gönderdiniz. O sınavları kazandılar ve sonuç itibariyle o çocuklar işsiz. Hepimiz beraber bir şey söyledik seçime giderken. 100.000 öğretmen tayini. Sayın Erdoğan, bu 100.000 öğretmen tayini derhal yap. Yapmadığın takdirde bütün öğretmenlerin oylarına talibim. Ondan sonra da kök söktüre söktüre bu tayini yaptıracağım sana. Ve mülakatın kaldırılması. Bunu da bütün hepimiz söyledik şey zamanı. Şimdi bütün bunlar için bunları size niye anlattım? Allah rızası için bakın iş insanları, müşteri veli nimetiniz değil mi? Seçmen veli nimet. Oylarınızı pahalı kılın. Oylarınızı uhrevi işler üzerinden değil, kutsallarımız üzerinden değil, çok pratik, işinize yarayacak kim, nedir üzerinden oy verin. Beni güçlendirin. Muhalefet nasıl yapılırmış ben de size gösterme fırsatı bulayım. Ömrüm, ya bütün siyasi hayatım birilerine kazandırmakla geçti. 2 belediye başkanını kazandırdık. Cumhurbaşkanı adayı olsun istediniz. Söyledik, suçlu ben oldum. Ya arkadaş bir kere de beni kazandırın bakalım ne olacakmış, hep birlikte görelim. Allah'a emanet olun. Allah oruçlarımızı kabul etsin. Allah ibadetlerimizi kabul etsin.
Sayın Genel Başkanımıza konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Yüksek müsaadeleriyle İYİ Parti İl Başkanımız Afşin Karaca ve Antalya Fotoğrafçılar, Kırtasiyeciler ve Kitapçılar Odası Başkanımız Mehmet Bayran kendilerine bir hediye takdim olacak.
Alkışlarınızla liderimiz Meral Akşener'i yerine davet ediyoruz. Hediyeler için sizlere çok teşekkür ediyor.